Anahtar teslim töreni yapmaya geldim. Martin'e iyi bak.
Var ya.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Yeter artık benim inşallah sen de. Kurye kombini nasıl?
Hadi kapat. Görüşürüz.
Never, never, never thought I'd end it with a fight. I might, I might.
Çektiğimi hissetmiyorum, sonra tıkanıyorum.
Fazla kahve aldığımı söylediler. Hakan'ı kontrol ediyorlar şu an.
Abartma, fazla aldığını söylemediler.
Artık yolculuğumuza başlayalım. İnşallah canım. Kafasını çarptı. <laughs>
Buraya eşya koy.
Bir su alabilir miyim?
Can you give my water?
Bir dakika, araba hareket etmeden ilacımı içmek istiyorum. Yani beni çektiğinde ya da etrafı falan çektiğinde kötü çekiyorsun. <laughs> Çok şey duruyorum. Niye böyle?
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
Tandırın önünden geçerken tandır ekmeği verdi biri.
Tamamdır. Mehmet şimdi cebimın arkasına.
Böyle kulağından tutup getirmişler.
<laughs>
İçeyim mi seni? Sıcak mı? Aa, ben korktum soğuk.
Havuza bonesiz girilmiyor tabii ki de ve ben bu detayı unuttum. Unuttuğum için buradan başka birinin bonesini aldım. Onunla yüzdüm az önce. Şimdi bir yemek yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra da yani eğer kimse vazgeçmemişse denize geçeceğiz. Gel Agi. <laughs> Gözlük benim değil.
Böyle bir şey koyabilirsin.
Ha, gözlük o kadar benden bağımsız ki.
Çok kötü. Bende de çok kötü duruyor.
Bekir'in gözlüğü ama bu.
Abimdeyken mesela bende güzel olur diye düşündüm de hiç olmadı.
Benim değil ki. Evet, bayağı kötü oldu.
Bu vlog nereye gidiyor bilmiyorum. 16 Ağustos'ta ben yıllık izne çıktım. 2 Eylül'de benim yıllık iznim bitiyor. Ben, Hakan, iki tane kuzeni Hatay'a gittik. Arkadaşımız evlendi. Hem onun düğününe katılmak istedik hem de akrabalarımızı falan görmek istedik. Hem de yapmamız gereken işler vardı vesaire vesaire derken 4 günümüz Hatay'da geçti. Oradan sonra artık yola çıktık ve Mersin'e geçtik akrabalarımızın yanına. Orada da bir iki gün kaldık. Daha sonra yolda giderken ben dedim ki benim canım kahve çekiyor. Hakan da dedi ki nerede içsek acaba? Sonra Bekir de dedi ki Ankara'da bizim yine bir akrabamız var. Acaba hani kuzenimiz olan Rasimler'de mi içsek dedi. Dedim olabilir aslında, neden olmasın. Yani böyle bir aslında şakayla başladı. Sonra bir anda ciddiye bindi ve biz Mersin'den Ankara'ya doğru gittik. Zaten aslında yolumuz da geçiyordu ancak hani şehir merkezinde falan geçmeyecektik. Sonra dedik ki hani tamam madem oradan geçiyoruz ve madem canımız kahve istiyor o zaman kuzenimize geçelim dedik. Kuzenime gittik. Orada bir yemek yedik. Kahvemizi içtik. 7 günlük böyle bir Hatay, Mersin, Ankara gibi bir şey yaptık aslında. İstanbul'a geldikten bir gün sonra da eniştem yıllık izni aldı ve ablamla birlikte Hatay'a doğru gittiler. Hatay'a giderken de yeğenimi bana bıraktılar. Bir hafta boyunca yeğenim benimle kalacak. Konuyu şimdi nereye bağlayacağım? Zaten son benim bir haftam daha kalıyor. Daha sonra zaten iş başlıyor önümüzdeki hafta pazartesi günü. Ben de bu bir haftayı değerlendirmek istedim. Ya spor salonumun havuzuna gideceğim her gün. Zaten güneşlenme yeri de var. Hani dedim ki havuz işte güneşlenme falan yaparım. İstanbul içinde belli bir yerlere giderim diye düşündüm. Gezerim diye düşündüm. Ya da dedim ki ben son bir <laughs> tatil yerine daha gideceğim ve Bozcaada'ya gitmeyi çok istiyordum. Olmadı yani arkadaşımla bir türlü onu tutturamadık ve tek başıma gitmeyi de gözüm almadı açıkçası. O yüzden dedim ki İstanbul yakınlarında bir yer olsun diye düşündüm. Arkadaşımla konuştuk ve dedik ki hani Büyükada'ya gidebiliriz. Zaten hem İstanbul'a da yakın. 2 günlük bir tatil planı yaptık kendimize göre İstanbul çevresinde. Yeğenim sonradan dahil olduğu için yeğenimi de dahil edeceğiz buna. Yani böyle bir kız kıza bir şeyler yapacağız gibi bir şey olacak. Yani tek sorun şu, yeri bulamıyoruz. <laughs> Yani Büyükada'da nerede kalacağımızı falan bulamıyoruz. Web sitesine bakıyoruz. İstediğimiz gibi yer asla yok. Bir yer aklımızda var gibi ancak şu an bunu söylemek istemiyorum. Yarın belli olacak çünkü. İçime sinmeyen birkaç şey var gideceğimiz yerle ilgili. Ya içime sinmeyen demeyeyim de böyle birkaç soru işareti var, bir onlara bakmak istiyorum. Vlog'a başladığımdan beri de genelde hep böyle parça parça görüntüler gördünüz. Ama artık bir toparlamam gerekiyor. Şimdi bir evi toparlayacağım. Duş falan alacağım. Şimdilik bu kadar. O zaman görüşürüz tekrar sizinle birlikte. Korkuyorum kamera düşer diye. O yüzden kamerayı tutup böyle yapayım. <laughs> Hakan şef bize kabaklı türlü yapıyor. Domates az olduğu için biraz daha domates koyacak. Ben temizliği yaptım. Yemek sende.
Moralim 0 0 0.
<laughs> Ama eminim çok güzel olacak. Bak %1500 eminim çok güzel olacak. Ben duşa gidiyorum o zaman. Görüşürüz.
Boy boy.
Aa, düşüyordum.
Kamerayla mı geliyorsun şu an?
<laughs> Hayır. <laughs> Kapı açılmıyor. Minnacık halı tutukluk yaptı.
Never, never, never thought I'd end it with a fight.
Böyle mi?
I might.
<laughs> Gösteremiyorsun. Şöyle tutacaksındır. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Aa ya.
Ayağını kaldır. Ayağını kaldır. Evet, Emel'i çeviriyoruz.
<laughs> Aşkım.
Çevir, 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 çevir.
Ben şu an sinirliyim sana.
çevir,
Ben şu an sana kızgınım.
Çevir, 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 çevir.
Ya ne yapıyorsun?
Hadi dur, devam.
Aşkım bak. Ben şu an sana sinirliyim.
Çevir, çevir, çevir,
Ben şu an seninle konuşmuyorum.
Başın döndü mü?
Döndü.
<laughs> Ben bu soğanı niye toplamadım?
Sen topla. Şimdi şöyle bir şey oldu. Biz bugün arkadaşımla birlikte Instagram'da gördüğümüz bir yer vardı. Onun hemen kaparasını verdik. Yarın adalara gidiyoruz. Güzel olacağını düşünüyorum. <laughs> Bir şey anlatıyorum. Burnuma sokuyorsun. Nerede kalmıştık? <laughs> Bir karpuz molası verdik. Sonuç olarak yarın adalara gidiyoruz. O yüzden bir bavul hazırlamamız lazım sizinle. Yani aslında 2 günlük için bir bavul düşünmüyorum. Ancak yeğenimin de eşyası olacağı için üstünü kirletebilir, yedek bir kıyafet bulunsun etsin diye. O yüzden minik bir bavul yapalım dedik. Sizinle birlikte bavul hazırlayacağız birazdan. En sevdiğim meyve karpuzdur, biliyor musunuz?
Brawl Stars.
Peki bitti mi? 2 gün kalacağımız için 2 tane kombin yapmam gerekiyor.
Adalar soğuk olur.
Aa, şöyle de bir üstüm var. Siyah strapless elbise nasıl?
Ellerin altında. Yok yok, o yanındaki.
Hangisi, bu mu?
Yok, yanındaki.
Bu mu?
Evet.
Spor üst bu. Spora giderken giyiyoruz.
Bunlardan vardı birkaç tane.
Hakan. Saçmalama. Şöyle de blazer ceketlerim var. Crop. Oh. <laughs> Çok acıdı. Şöyle bir crop var. Bunu da giyebilirim aslında.
Tamam. Olur.
Peki altına ne giyeceğim?
Kot pantolon.
Mini etek.
Kot pantolon.
Bak siyah blazer ceket dedim ya akşam soğuk olur diye. Bu işte üstü siyah. İçine mini etek, üst büstiyer. Altı tight giyeyim o zaman.
Tişörtlerin vardı senin. O tişörtlerin ne oldu?
Hangi tişört?
Bu Şöyle kısa olan bir tişörtü.
Yarım kollu mu?
Evet.
Duruyor.
Nerede lan?
Askıda.
Hangi askıda? Biz niye bunu askıda görmüyoruz?
Şunlar değil mi?
Evet, onlardan bak bunu koyabilirsin mesela. Evet. Ben gidiyorum.
Bence de gitmelisin.
Kaldır.
Görüşürüz. Neden bulanı? Saat kaç şu an ya? Saat şu an 2:30. Şimdi valiz yapmayı bitirdim ama şöyle oldu aslında. <laughs> Valiz yapmak için oturdum. Sonra Şahmar'ın ikinci sezonuna başladım. Birinci bölüm sardı, ikinci bölüm sardı derken ikinci sezonu komple oturup bitirdim. Videoyu artık kapatıp üstümü değiştirip yatmaya geçeceğim. Buraya kadar eğer izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Was I guess that I was dealing with the love that wasn't mine. Not mine. What was the use if we only lose?